ELAZIĞ VALİLİĞİ 24 Ocak 2020 tarihinde Elazığ'da meydana gelen depremin ardından yapılan okulları açıkladı.
24 Ocak 2020 tarihinde Elazığ'da 6.8 büyüklüğünde yıkıcı bir deprem meydana geldi ve birçok okul depremden dolayı hasar gördü. Depremin ardından konutlarda olduğu gibi okulların yapımına da hiç beklenilmeden başlanıldı. ELAZIĞ VALİLİĞİ deprem sonrasında Elazığ'da yapılan 12 okulu açıkladı. Bu kapsamda Elazığ'da hayırseverler tarafından yapılan okullar şöyle: 24 derslikli Limak Ortaokulu, 24 derslikli İmam Hatip Ortaokulu, 24 derslikli Mustafa Kemal Ortaokulu, 24 derslikli Elazığ Lisesi, 24 derslikli Gönül Kazancı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, 24 derslikli Ziver İmam Hatip Ortaokulu. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan okullarsa şöyle: 4 derslikli Yedigöze İlkokulu, 8 derslikli Uzuntarla İlk ve Ortaokulu, 24 derslikli Şehit Coşkun Özcan Ortaokulu, 32 derslikli Şehit Ömer Sönmez İlkokulu, 24 derslikli Mehmet Akif Ersoy İlkokulu, 24 derslikli Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi. ELAZIĞ VALİLİĞİ tarafından yapılan açıklamada 12 okulumuzda ağır hasar sonucu yıkım işlemi gerçekleştirilmiştir. Yıkımı gerçekleştirilen bu okullarımızın yerine hayırseverler ve Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından yeni okullarımız yaptırılmıştır. 12 okulumuzda öğrenciler güvenilir, modern, donanımlı, sosyal ve sportif alanlara sahip yeni eğitim ortamlarına kavuştular denildi.